Anadolu'nun ne büyük uygarlıklara vatan olduğunun, ne muazzam eserlere ev sahipliği yaptığının kanıtıdır Aspendos. Asya'nın en iyi korunmuş Roma tiyatrosu olarak nitelendirilen Aspendos, inşa edildiği dönemde de Pamfilya bölgesinin en önemli yapısıydı. Tiyatronun devasa oluşu, bölge insanlarının milattan sonra 2. yüzyılda sanata verdiği değeri de ortaya koyuyor. Kireç taşı bloklardan oluşmuş 42 oturma sırası bulunan Aspendos, yapıldığı dönemde 7500 seyirci ağırlıyordu. Tiyatronun en önemli özelliği mükemmel akustik düzenidir. Bu özellik milattan sonra 2. yüzyılda mühendisliğin ne kadar ileri seviyede olduğunu da gözler önüne serer. Aspendos'u her yıl yüz binlerce kişi ziyaret ediyor. Onu dünya genelinde bu kadar özel kılan, Roma döneminin izlerini taşıyan tarihi atmosferi ve sahnede bir bozuk para düşse, en yukarıdaki seyircinin duyabileceği şekilde tasarlanmış mimarisinin yanı sıra hakkındaki efsane. Efsaneye göre Aspendos kralı kent adına en yararlı yapıyı inşa edecek kişiye kızını verecektir. Bir mimar Zenon talip olur kralın kızına. Bir de mimarın ikiz kardeşi. Biri tiyatro yapar, diğeri dağların ardından şehre su getiren kemerleri. Kralın gönlü kızını su kemeri inşa edene vermekten yanadır. Yani Zenon'un ikiz kardeşi. Lakin tiyatroyu gezerken duyduğu fısıltı, kararıyla ilgili tereddüde düşmesine neden olur. Ses kızını mimara vermesi gerektiğini söylemektedir. Sesin sahibi aslında Zenon'a aittir. Ancak kral bunun doğaüstü bir ses olduğunu düşünür ve çok etkilenir. Kızını kılıcıyla ikiye bölüp kardeşler arasında pay eder. Selçuklular döneminde saray olarak kullanılan ve çinilerle süslenen Aspendos, yapıldığı dönemden bu yana her zaman el üstünde tutulmuş. Bu mimari şaheser, PTT'nin 1959 yılında bastırdığı bir pula da ilham vermiş.